Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Asude Konak Otel'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Jale Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Jale Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ee, nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Rica ederiz, memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Çok sağ olun. Biz de aynı şekilde efendim. Peki neler yapıyoruz burada? Kaç tane oda sayımız var? Oda tiplerimiz nasıl? Biraz otelimizi anlatabilir misiniz bize?
Otelimiz e, Antep'in en butik oteli, e, küçüklük anlamında. E, toplam beş odamız var. on bir kişiye hizmet veriyoruz. E, on bir misafir ağırlayabiliyoruz e, toplamda. Yani bir eve misafirliğe gelmiş ailenin e, ağırlayacağı sayıda bir e, müşteri profilimiz var, müşteri potansiyelimiz var.
Kapasite, evet.
E, yapılan işlerde burası otel, büyük otel gibi işletme şansı yok. Aile işletmesi e, ve misafir anlayışına dayalı bir işletme de yapmaktayız. O yüzden de e, gelenler kendilerine evine gelmiş, bir Antepli ailenin yanında kalıyormuş hissiyle geri dönüyorlar.
Yani evlerindeki bulduğu rahatlığı burada çok rahat bir şekilde bulabiliyorlar diyebiliriz.
Bir de aslında e, tabii tarihi bir konak olduğu için, Osmanlı dönemine ait tarihi bir konak olduğu için e, Antep'in eski, bundan yüz yirmi yıl önceki hayat hayatının e, yaşamak isteyenler için e, sanki babaannelerinin, e, dedelerinin evine gelmiş hissini yaşatıyor. O da ayrı bir güzellik oluyor.
Evet.
Zaten konaklamak isteyen insanların tercihlerinin içerisinde bu da yer alıyor.
Evet. E, toplamda kaç tane odamız var peki burada?
Toplam beş odamız var.
beş oda var.
Hı hı.
Çift kişilik, tek kişilik olarak.
Odalarımız çift kişilik olarak düzenlenmiş. Bir tanesi artı bir daha ek yatakla genişletilebiliyor.
Evet.
Onun dışında da çift kişilik oda olarak hizmet veriyoruz.
Evet, e, hizmet sektöründesiniz Jale Hanım. Yani mutlaka belli başlı kriterleriniz vardır.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz bu hizmetleri verirken?
Aslında biz dediğim gibi meslekten gelmediğimiz için bu işi tamamıyla amatör olarak ama şu soruyu sorarak yaptık. Biz gittiğimiz zaman bir işletmeden ne bekliyorsak, Aynen öyle.
Empati kurmak.
Ne bekliyorsak insanlara da onu sunmalıyız diye düşündük.
Evet.
Ee, Bugüne kadar da o anlayışla devam ediyoruz.
Evet, şu çok net belli ama bir kere Jale Hanım, severek yapıyorsunuz işinizi.
Kesinlikle seviyorum. Çünkü ben yedirmeyi, içirmeyi, ağırlamayı seven bir insanım.
Severek. Evet. Evet.
Mutfakla da aram iyi olduğu için gelenler de o anlamda mutlu oluyorlar.
Evet. Mutfakta da yabancı değiliz yani. Mutfakta da aramız haşır neşir diyelim.
Ya Antep olunca mutfak olmama şansı da yok zaten.
Antep olunca değil mi? Evet. E, biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim e, Jale Hanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
E, hizmet hayatınızda başarılar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun efendim. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Gaziantep'ten seslendik. Şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Asude Konak Otel'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.